Arif isen bir gün seni seslerler. Bülbül deyu.
En sonki oyunumuzdan sonra, bu arada ben seri bir kontrol edeyim, güzel kayıt başlamış. En sonki faciamızdan sonra farklı bir oyuna geldik. Bu seferki oyun böyle uzun hikaye değil. Gördüğüm kadarıyla Türkçe'de desteği yok. Şöyle biraz geçtiğimiz zaman ben Türkçe bulamamıştım en son baktığımda. Hala da o yüzden mecbur İngilizce. İngilizce'nin yarım yamalak, ona yapacağım bir şey yok.
Teach them
Buradaki New Game'den başla.
I follow advice.
Tamam, sıfırdan başla. Tamam, normal olarak. Normal olsun ya, klasik zorlukta olsun. Play diyelim buna. Şimdi şu oyunun genel olarak konusu şu. Biz yetimhanede olan bir yetimiz galiba, yanlış anlamadıysam. Buradan kaçmaya çalışıyoruz. Kötü bir rahibe var. Tabi yanlış da anlamış olabilirim. O yüzden bir şey diyemeyeceğim şu an. Amaç kaçmaya çalışmak. Böyle uzun bölümler gelmez burada. En azından birkaç bölüm bir şeyler deneriz. Sonrasında zaten farklı bir oyun gelir. Bir önceki bölüm faciasından sonra ne yazık ki artık daha titiz davranmam gerekiyor. Çünkü o oyunu niye... Ya ben oyunun mesela gameplay'ine bakmadım ama oyun sarıyor gibiydi. Güzel de hoşuma gitmişti. Hikayesi falan hoşuma gitmişti ama ne yazık ki ya tek kişiyle o kadar oluyormuş bölüm ya, ona yapacak bir şey yok. Şimdi geldik bu tarafa. Biz şimdi belli. bir on falan bir velediz şu an. bir on velet olarak geldik buraya. Bir de üzerimize sürüyor. Zaten belli burada böyle güvenlik görevlisi mi bu? Abi zaten güvenlik görevlisine bile hayır yok ki. Onda bile hayır yok kanka, ben onu anlamadım. Buradan başlıyoruz. Ben aslında bir, birkaç e, bir on dakika falan oynadım oyunu. En azından ilk bölümleri, yani ilk kısmına biraz baktım ben. Oyun aslında oynanabilir. Özellikle bir öncekine göre çok güzel bir grafiğe sahip. Öncekinin o böyle e, anlık scream, yani bu onun adını unuttum şu an. Anlık böyle ekrana gelme şeyleri çok da şey değildi. Sıkıntıydı. I have to be profile. Okuyamıyoruz işte. Bizim İngilizce bu kadar. İsmimiz yazıyor. Hani e, ilk kısmı anlamadım. İkinci kısmı benim adım Timothy Lopez ve I am going to good. Yani iyi bir olmaya çalışıyorum demeye çalışıyor galiba. Buraya kadar geldik. Şimdi burada ne yapacağız? Çok güzel bir soru.
Everyone wants to be first.
Bir dakika, sesi biraz açayım ben. Çünkü ses çok az geliyor. Onu ben anlamadım öyle. Ya da bir dakika, normal. Normal olarak sesi açalım. Çünkü ses bana bayağı bir az geldi. Sesi yükselt bakayım. Yani bayağı bir yükselttim. İnşallah şey olmamıştır. İnşallah video çok etkilemez. Hemen oyuna geçtiğimiz zaman bir şeyler oluyor. Buraya saklanabiliyoruz. Aynı Outlast'taki gibi. Vallahi geliyor bu eleman. Burası bizi kurtaracak gibi duruyor. Şuradan çıkalım. Burada. Sessizce gidelim. Buraya girebiliyor muyuz? Ses yapmış bulunduk ama. Yalnız akıcılığı çok sevdim. Akıcılık bence güzel oyunda.
Ses bizden mi ondan mı anlamadım ki. Şurada bir yerde o. Orada bir yerde. Şimdi burası. Ha, biz hiç kapıyı açmayacaktık.
Was that a rat?
Tamam, şu an dibimizde bir yerde.
Go back to your room, fool!
Tamam, şuradaymış. Anana lan, buraya girebiliyormuş lan, ben giremiyor zannetmiştim. Kaç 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 kaç. Kapat. Lan yüzümüzde değil, şuna kapat. Kaç kaç kaç. Lan koşma yok mu bunda, koşma? Yukarı çıktık istemeden.
In the name of all that is sacred, reveal yourself!
Aynen aynen. Burası kapalı bir yer galiba. Anlık gerildim lan. Anana.
You're messing everything up! Come back with me!
Aynen aynen. Oğlum koşma yok mu bunda ya? Böyle bir yerden varmış. Vallahi ne bulursam açacağım ama.
Prepare for the consequences!
Ananı avradını.
I'm going to make porridge out of your bones!
Ananı ha, oh, oh, dur lan, dur lan, ne oluyor, dur. Ananı avradını. Oo. Ananı ananı. Ne oldu?
I can hear your parents crying from here. Don't worry. I'll take care of you as you deserve.
<laughs> Oğlum oyun güzelmiş lan. O zaman ölmemiştim ben galiba. Ne oldu ikinci gün? Tamam, iyi bir olacağım diyor. İlk taraftaki şeyi anlayamadım ben şu. Proper okuyamadım neyse. Tamam, bu sefer. Burada durunca ne oluyor mesela? Burada dursak bir şey fark ediyor mu? Ha, yukarısı da var. İyiymiş lan bu. Var da bu kadar kanka, yukarısı bu kadar.
I know you're nearby.
Gelmiş galiba. Gelmiş. Az önce kan var mıydı burada? Burayı açmazsak bizi bulabiliyor mu? Bulamıyor galiba. Az önce burası açık mıydı lan? Burası başta çok farklıydı. Biz böyle kenardan kenardan gidelim. Ses yapmadan sessizce.
Sanki şurada. Ben şu kenara bir gideyim bakayım. Burada burada. Geldi geldi dibimde. Neymiş ya görevler. İngilizce yok ki, yarım yamalak takacağız artık. Burada bir yerde o.
Is that?
Hmm, demek ki ses yapabiliyormuşuz. Merhaba. Ananı.
Hmm. I hope your body can withstand this punishment. Otherwise, I'll have to bury you.
Oğlum ben biz ucundan görmez falan zannettim abi. Bu ne biçim iş ya? O dedi acaba kaç güne kadar gidecek? Çok merak ettim şu an. Oyun niye sevdim, boşuma gitti. Bayağı bayıldım şu an oyuna. Tamam. İşte benim adım böyle, ben iyi olmaya çalışacağım falan diyor galiba. Bizim, bizimki bu kadar işte. Geçen sefer bu yoktu. Tamam, arka tarafta o. Oraya gitsin. Burada bir yerde o, ben burayı açamam. O orada bir yerde. Ha burası orası, oraya çıkıyor.
What?
Ananı avradı. Kaç lan, koş koş koş, bizi gördü, koş. Ben niye böyle dönüyorum onu anlamadım şu an. Oğlum biz hangi...
Breaking my school!
Oğlum biz hangi yılda oynuyoruz ya? Bu müzikler ne? Bunu açtığım gibi göre... Ben geçen sefer bunun dışına falan çıkmıştım ya.
Uh, next time I'll teach you how to be good.
Oğlum burası ne biçim yetimhane lan?
Who's do?
Çok iyi, çok iyi. Abi burada bir yerde dışarısı olması. Tamam dışarıya çıktık. Ne olacak şimdi? Oğlum ne biçim oyun yapıyorsunuz ya? Aklım çıktı ya. Bizi görmeden biz fiti fiti gidelim şuradan bir yerden. Hmm. Kesin gelir o buraya şimdi. Burası neresi? Sanırım ters yerden geldik. Görür mü lan bizi burada şurada eğilsem kalsam? Şurada bir yerde çünkü belli. Merhaba merhaba. Burası fazla parlak değil mi lan? Bura nereye gidiyor? Sanırım ışığı gördük. Işığa doğru gidiyoruz galiba. Ha, buradan çıkınca gitmiş olacağız sanırım. Anahtarı nereden bulacağım lan ben? İngilizce olmayınca bu kadar oluyor işte, ne yapalım. Çıktığımız yerden geri gireceğiz. Şimdi böyle deyince biraz garip oldu ama.
There you are.
Ay ananı avradını senin.
Şuradan geç git, ben gireyim şuradan. Gelmiyor mu bu tarafa? E orada gidecektim ben, arkandan gelecektim oraya. Nasıl olacak? Vallahi bir yere gidiyorum, hiçbir şey anlamadım ben. Ha böyle. Kapıyı bilerek açmıyorum ben. Şuralara gireceğiz galiba. Buraya giremeyeceğiz. Oğlum ben yatak altına falan gireriz diye düşünmüşüm. Hiç öyle gözükmüyor. Alt katta yok herhalde. Üst kata bakalım biraz. Çok ayakta kalmak da istemiyorum. Nereden ne çıkar belli olmadığı için.
What's that?
Yani bu tarafa gelecek şimdi. Me me şu an mecbur gelecek. Tamam. Oğlum hiç itfaiye falan da mı yok oğlum burada? Burada burada yakında. Bu çıkacak, benim aklım alacak bak, deme ne demeyin. Bir şey istiyor buraya. Elektriği kesmemiz.
Know you're nearby.
Aynen aynen. Aynen.
Ananı s- An Ah.
Finally, you're within my grasp.
Tamam, az çok Outlast'a benzer, biraz kurcalamam lazım. İngilizcem yarım yamalak olduğu için kurcalamam gerekiyor maalesef. O zaman şöyle yapalım ya. Bu bölüm bu kadar diyelim. Bilmiyorum bu serinin ne kadar bölümü gelir. Çünkü yani İngilizce olmak için başta anlamıyorum ama oyun ufaktan değişiyor gibi, bir şeyler ufaktan kavruyor gibi, biraz kurcalayıp e, kaybolması falan lazım bu seride. Artık bir dahaki bölüme diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.